Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself.
Herkese selam arkadaşlar, ben Şeref. Bu videoda Z'den A'ya serisine başlatıyorum. Bu videoda sizlere Zed'i tanıtacağım. Hadi başlayalım. Zed'in hikayesi. Küçük bir çocukken Kinkou tarikatının soğuk basamaklarında başladı. Kendini Kinkou'nun ruhani prensiplerini anlamaya adayarak yaşıtlarını hem savaş eğitiminde hem de derslerde geride bıraktı. Yine de ustasının oğlu Shen'in gölgesinde kaldığını hissediyordu. Garip bir hikayesi var ama güzel yani. Şimdi skill'lere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere şu anda Zed'in skill'lerini göstereceğim. Şöyle aşağı inelim. Zed şurada var. Bende yok ama beleşlerde var. Yakın zamanda alacağım. Evet, pasifi. Düşene tekme. Zed'in saldırıları canı %50 değerinin altındaki rakiplere azami canlarının %7 kadarını eşdeğer ilave büyü hasarı verir. Her bir farklı rakip için 10 saniye bekleme süresidir. Yani oldukça çok güçlü bir şey, oldukça saçma. Ama yani buff gelirse çok daha güçlü olacak bu Zed. Şimdi Q'sunu göstereyim. Q'su 6 saniye keskin şuriken 70 enerji harcıyor. Zed ve gölgelerinin fırlattığı şurikenlerini her biri isabet ettiği ilk rakibe 80 fiziksel hasar artı saldırı gücünüze göre %100 ilave, yani 80 artı saldırı gücü, öyle söyleyeyim. Sonraki rakiplere ise 48 fiziksel hasar, 48 artı %60 ilave saldırı gücü verir. Şimdi W'suna geçelim. W'sunu 20 saniye 35 enerji harcıyor. Pasifi Z bir yeteneğini iki defa aynı rakibe isabet ettirdiğinde 35 enerji kazanır. Kullanılan her yetenek başına sadece bir defa enerji kazanılabilir. Aktifi şöyle göstereyim arkadaşlar. Zed'in gölgesi ileri atılır ve 44,5 saniye boyunca atıldığı noktada kalır. Canlı gölge yeniden kullanıldığında Zed gölgesiyle yer değiştirir.
E'sine geçelim. Gölge darbesi. 5 saniye 50 enerji harcıyor. Zed ve gölgelerinin vurduğu darbe yakındaki rakiplere 70 fiziksel hasar, 70 artı yani %80 saldırı gücü ilavesi verir ve onları 1,5 saniyeliğine %20, %25 yavaşlatır, yani slow veriyor. Zed'in darbesinin isabet ettiği her rakip şampiyon canlı gölgenin bekleme süresini 2 saniye azaltıyormuş. Yani yine söyleyeyim, çok saçma karakter. Hep fikrim bu oldu benim bu Zed'i gördüğüm zaman. Ultisi ölüm işareti 90 saniye enerji harcamıyor bu. Enerji dedim yani mana yok Zed'de, enerji var. Zed hedef alınamaz hale gelir ve bir şampiyona doğru atılarak onu işaretler. 3,5 saniye sonra işaret tetiklenir ve 164 %100 saldırı gücü artı işaretin etkin olduğu süre boyunca Zed'in verdiği tüm hasarın %25 kadarını eşdeğer fiziksel hasar verir. Yani bu vurduğu kadar tetikleniyor yani yük oluşuyor ya 1,5 saniye sonra. Aynen 3,5 saniye pardon, 3,5 saniye sonra patlıyor. Zed hedefine atılırken arkasında 6 saniye boyunca varlığını koruyan bir gölge bırakır. Zed gölgesiyle yer değiştirmek için ölüm işaretini yeniden etkinleştirebilir. Yani güçlü bir şey karakter. Şimdi size antrenman modunda detaylı bir şekilde göstereceğim. Evet arkadaşlar, antrenman modu girdim. İlk item olarak uzun kılıç alıyorsunuz. İlk Q'yu açıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. 6 level kadar göstereceğim. Şöyle adama Q at. Karşımda bot var zaten, sıkıntı yok. Sadece göstermek için girdim. Şöyle minyonlarımızı keselim bir an önce. 6 olmak istiyorum hemen. Şöyle Q'larımızı atıyoruz. Biraz FPS düşük olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. İkinci olarak W açıyorsunuz arkadaşlar. W atıp hemen şöyle Q atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi W arkaya attım. Bir daha W bastığınızda gördüğünüz gibi W ışınlandı. Nereye attığınız oraya ışınlanıyor. Şöyle Q atayım. Çok vuruyor gördüğünüz gibi. Garen'de bile yani bu kadar fazla vuruyorsa.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Teknik bir aksaklık oldu. Geldim. Şöyle 3-4 level olmamaz kaldı. Şöyle W'mizi bırakalım. Bir anda şuraya şöyle. Hatalı mı oynadım? Yok. Karşımda bot zaten arkadaşlar. Göstermek için oynuyorum şu anda. Bir an önce 6 olmak istiyorum o yüzden. Ah yani 6 level dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. LoL oynuyorum. Alışkanlık olmuş, pardon. 5 level olmam az kaldı. Öleceğim. <laughs> Bota da öleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ultim açıldı. Rakibimin gelmesini bekliyorum. Bu sırada base atayım. Hemen ölmeyeyim. Çok güzel karakter arkadaşlar. Zor yani Wild Rift'te oynadıkça alışırsınız, öyle söyleyeyim. Ben ikinci, üçüncü defa oynayışım. Mid lane'de çok herkesi önüne gelen herkesi yenebiliyor. İyi oynarsanız alırsınız arkadaşlar. Evet, şimdi Garen'e geldik. W'mun gelmesini bekliyorum. W'm geldi. Şöyle arkaya attık. Ultiye bastık şöyle. Görüyorsunuz, vuruyordum. Gördüğünüz gibi adam neredeyse öldü. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Adam geriye şöyle detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şunu buradan aynen şimdi bekleme süresi 0 yapalım. Pardon. Bekleme süresi 0 yapalım. Daha iyi göstereceğim. Şimdi rakibin gelmesini bekliyoruz. Geldi. W artı ulti yanlış attım bu arada. Yani Q attım. Yani Zed bu kadar arkadaşlar. Şöyle hatta keselim bu adamı. Şöyle yapalım.
Bir rakibi katletti.
Tamam, neyse. Böyle yani karakter güçlü. Anlayacağınız öyle. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere.
Ejder ortaya çıktı.
Bay bay.